Gençlerin siyasi katılımı, seçimlerde genç oyları. Dünya genelinde siyasetin geleceği büyük ölçüde genç neslin tutumları ve katılımlarıyla şekilleniyor. Gençlerin siyasal anlamda aktif olması sadece kendi geleceklerini değil, aynı zamanda toplumsal değişimi de etkileyen bir faktör. Ancak gençlerin siyasi katılımı geleneksel anlamda genellikle düşük olmuştur. Seçimlerde genç oylarının etkisi farklı ülkelerde önemli bir konu olmuştur. Gençlerin karar verme süreçlerine katılması daha demokratik bir toplum yapısının temellerini atarken geleceğin politikalarını da şekillendirmektedir. Peki gençlerin seçimlere katılımı neden önemlidir ve bu katılımı nasıl artırabiliriz? Gençlerin siyasi katılımı, tarihsel perspektif. Geçmişte gençler genellikle seçmen olarak pasif bir rol üstlenmişlerdir. Ancak 20. yüzyılın sonlarından itibaren gençlerin siyasi süreçlerde katılımı artmış ve bu süreç küresel ölçekte birçok reformu beraberinde getirmiştir. Özellikle sosyal medyanın etkisiyle gençler daha fazla bilinçlenmiş ve toplumsal sorunlar hakkında görüşlerini paylaşmaya başlamışlardır. Gençlerin siyasi katılımı demokratik hakların bir parçası olarak görülmeye başlanmış ve oy verme yaşı zamanla düşürülmüştür. Gençlerin seçimlerdeki rolü. Gençlerin seçimlerdeki etkisi günümüzde giderek artmaktadır. Genç nüfus ülkelerin toplam nüfuslarının önemli bir kısmını oluşturuyor ve bu da gençlerin oylarının seçim sonuçları üzerindeki etkisini güçlendiriyor. Gençlerin seçmen olarak katılımı seçilecek liderlerin ve partilerin politikalarını doğrudan etkileyebilir. Bu nedenle siyasi partiler de gençlere yönelik özel kampanyalar geliştirmekte ve onların sorunlarına dair vaatlerde bulunmaktadır. Gençlerin siyasi katılımına engeller. Gençlerin siyasi katılımını engelleyen birçok faktör bulunmaktadır. Bunlar arasında en önemliler bilgi eksiklikleri, politikaya duyulan güvensizlik, sosyal medyanın yanıltıcı etkileri, eğitim eksiklikleri ve düşük seçmen yaş sınırı gibi unsurlardır. Gençler bazen siyasetin karmaşık ve uzak bir alan olduğunu düşünebilirler.
Bu da onların seçimlerde oy verme sürecine katılmalarını engeller. Eğitim ve bilinçlendirme. Gençlerin siyasi katılımını artırmanın en önemli yollarından biri, eğitim sisteminin bu alanda sağladığı fırsatlardır. Gençlerin siyasete dair doğru bilgilerle donatılmaları, onların seçimlere ve siyasi süreçlere katılma isteklerini artırabilir. Ayrıca demokratik değerlere ve toplum bilincine sahip bireyler yetiştirmek, gençlerin seçimlerde daha aktif bir rol oynamalarını sağlayacaktır. Sosyal medyanın rolü. Bugün gençler sosyal medya sayesinde hızla bilgi edinmekte ve kendi görüşlerini ifade etmektedir. Sosyal medya, politik kampanyaların yayılmasında önemli bir araç haline gelmiştir. Gençler sosyal medya platformlarında aktif olarak fikirlerini paylaşarak toplumsal sorunlara dikkat çekmekte ve seçimlere olan ilgilerini artırmaktadır. Sosyal medya üzerinden yapılan çağrılar, gençlerin seçimlerdeki katılım oranlarını yükseltebilecek potansiyele sahiptir. Gençlerin idealist yaklaşımları. Gençlerin politikaya genellikle daha idealist ve yenilikçi bir bakış açısıyla yaklaştıkları bilinir. Gençler genellikle toplumsal eşitsizlik, çevre sorunları ve insan hakları gibi konularda daha duyarlıdırlar. Bu sebeple gençlerin seçimlerde verdikleri oylar toplumsal değişim talebini yansıtan güçlü bir mesaj olabilir. Seçimlerde gençlerin desteği bu tür reformist politikaların hayata geçmesine yardımcı olabilir. Seçimlerde genç oylarının artması için neler yapılmalı? Gençlerin seçimlere katılımını artırmak için bir dizi adım atılabilir. Seçim yaşının düşürülmesi. Birçok ülkede gençlerin 18 yaşından önce oy kullanabilmelerini sağlayacak yasaların çıkarılması, gençlerin siyasi süreçlerde daha fazla söz sahibi olmasına yardımcı olabilir. Siyasi partilerin gençlere yönelik kampanyalar geliştirmesi. Gençlerin ilgisini çekecek kampanyalar onların politik süreçlere katılımını artırabilir. Gençlerin katılımını teşvik eden projeler. Okullarda, üniversitelerde ve gençlik merkezlerinde gençlerin siyasete dahil olabilecekleri projeler ve etkinlikler düzenlenebilir. Sosyal medya kullanımı. Gençlerin aktif olarak bulunduğu sosyal medya platformlarında politik partiler ve liderler daha fazla görünür olmalı ve gençlerin seslerine kulak vermelidir. Gençlerin oy hakkı ve demokrasinin güçlendirilmesi.
Gençlerin seçimlerde oy kullanabilmesi sadece bireysel hakların bir parçası olmanın ötesinde demokrasinin sağlıklı işleyişinin bir göstergesidir. Gençler toplumsal sorunlara duyarlıdır ve geleceklerinin şekilleneceği politikaları belirlemek için güçlü bir sese sahiptirler. Gençlerin oy haklarının güvence altına alınması demokrasinin geleceği için kritik öneme sahiptir. Gençlerin seçimlerdeki katılımı sadece siyasi bir hak değil, aynı zamanda toplumsal gelişimin temel taşlarından biridir. Gençlerin daha fazla siyasete ilgi göstermesi, demokratik değerlerin güçlenmesini ve toplumların daha adil bir şekilde şekillenmesini sağlar. Eğitim, bilinçlendirme, sosyal medya ve gençlere yönelik kampanyalar, gençlerin seçimlere katılımını artırmak için kullanılabilecek etkili araçlardır. Gençlerin geleceğe dair kararlar alabilmesi sadece onların değil, tüm toplumun daha güçlü bir demokrasiye sahip olmasına katkı sağlayacaktır.